Independent Türkçe Genel Yayın Yönetmeni Nevzat Çiçek'le konuşacağız. Nevzat Çiçek, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi e, haberi izledik hep birlikte. Siz de dinlemişsinizdir, duymuşsunuzdur. Desteğini çekiyor gibi bir imaj. Ama öbür taraftan daha dün Wall Street Journal'da Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e üç yüz yirmi milyon dolarlık mühimmat tedarik etmeyi planlıyor diye bir haber vardı. Yani daha dünkü haber bu. Ama hangi Amerika diye soracağım. Gerçekten Amerika İsrail'i frenler mi mesela?
Şöyle aslında e, bir sıkışmışlık var. O sıkışmışlığı aşmak için şu an uluslararası temaslar var ve o temaslar neticesinde de e, A B D bölgede desteğini çok bulamadı. Türkiye dahil desteği bulamadı. E, ve bugün Hamas yetkililerinin bir açıklaması vardı. A B D'nin bu e, ateşkes meselesine e, binaen şunu söylediler. Dediler ki sadece oyalamadan ibaret. E, çünkü oyalamadan ibaret olmasa bunun şu ana kadar gerçekleşmesi gerekiyordu dediler. Aslında e, bendeki bilgi bundan dört gün önce e, kadın ve mahkumların serbest bırakılması karşılığında e, sivillerin ve e, yabancı ülke vatandaşlarının serbest bırakılması ile ilgili bir anlaşmanın olduğuydu. E, hatta daha sonra Hamas yetkilileri çıktılar, bu anlaşma niye uygulanmadı diye e, sormaya başladılar. Sonra askeri kanat çıktı, e, on beşe yakın bırakacağız dedi ama bu sonraki adımıydı aslında. Dolayısıyla da şu an bölgede çok ciddi bir ateşkes beklentisi var. Açıkçası ben de e, çok uzak bir ihtimal olarak görmüyorum. E, fakat burada bütün mesele A B D'nin ilk baştan itibaren e, Gazze'nin boşaltılması ile ilgili İsrail'le beraber hareket tarzı e, bölge temasları sonrasında kayboldu. Bu kaybolmasının temel sebeplerinden bir tanesi, e, birincisi bölge ülkelerinin desteğinin alınamamış olması. İkincisi dünya genelinde olan protesto gösterileri ki A B D'de çok tartışılmaya başlandı. Üçüncüsü İsrail'in kara operasyonunun hem İsrail içinde çok tartışılması hem de ekonomik olarak günlük iki yüz altmış beş milyon dolarlık bir maliyete e, yaklaşması. Bunu İsrail e, Maliye Bakanı ifade etti. Bunun dışında da yaklaşık yedi yüz altmış bin İsrail vatandaşı üretim bandından çekildi. Yani yer değiştirmeden kaynaklı olarak, yedek askerlik meselesinden kaynaklı olarak e, ve e, biraz önce haberler düşmeye başladı. Turizmde e, beklenti yaklaşık olarak yüzde yetmiş üçe yakın bir kaybın olacağı şeklinde. O nedenle bunu çok sürdürülebilir bir tarafı yok. Burada bütün, bütün mesele, tartışılan mesele aslında şu: e, ateşkes ilan edildiğinden itibaren Gazze nasıl yönetilecek sorusuna cevap aranmaya çalışılıyor. Şu an uluslararası temas bir ateşkesten ziyade aslında o formülü bulmaya çalışıyor. Hamas, biz dışlandığımız hiçbir formülde olmayız diyor. Amerika Birleşik Devletleri Hamas veya İsrail yönetimi burayı yönetmemeli diyor. İsrail'de bazı kesimler biz burada kalmalıyız ama Filistin yönetimine devretmeliyiz diyor.
Bir kesim e, Filistinler içerisinde başka lider adaylarına e, burayı verelim diyorlar. Bir kesimde hayır biz burayı çok uluslu güçle yönetelim tarzı bir anlayış var. Aslında bence şu an bütün mesele Gazze'nin bundan sonra nasıl yönetileceğiyle ilgili bir anlaşmazlık. E, tabii bir taraftan da Batı Şeria'daki baskılar söz konusu. İsrail'in oradaki tutuklamaları söz konusu. O da Mahmut Abbas yönetimini çok ciddi anlamda e, zorlamaya başladı. Ama geldiğimiz noktada e, bu işin çok uzun sürmeyeceğini artık bütün taraflar kabul etmeye başladılar. Çünkü İsrail'in bu katliamlarını dünya kamuoyunda bir şekilde e, onu anlatma şansı kalmadı. Çünkü her şey e, kameraların önünde gerçekleşiyor. Neredeyse canlı yayınlarda gerçekleşiyor. A B D de e, şunu tartışmaya başladı. A B D dış politikası e, İsrail üzerinden bu destek neticesinde Türkiye, Arap ülkeleri başta olmak üzere birçok ülkede Amerikan karşıtlığı tekrar yükselmeye başladı. Bunun kendilerine zarar veren bir mekanizma olduğunu düşünüyorlar. E, ve dolayısıyla da uluslararası bir çözüm aslında Nasrallah'ın konuşması sonrası ortaya çıkmıştı. Çünkü Nasrallah açık açık siz Lübnan'a dokunmazsanız ben size dokunmam tarzı bir yaklaşım ortaya koymuştu. E, o nedenle şu an herkes bu meselenin yumuşatılması, e, insani bir ateşkesin ki bu on iki on beş saat aralığında bir ateşkesti. Şu an on üç üç güne e, yoğunlaşmaya başladı. E, Biden e, biraz önceki açıklamalarında, basına yansıyan açıklamalarında daha önce de bunu Netanyahu'ya söyledim, şimdi de söyledim e, ve bekliyoruz tarzı bir yaklaşım sergiledi. E, şu an aslında belli ele geçirilen bölgelerin, İsrail'in ifade ettiği bölgeleri Netanyahu içeriye sunabilir mi tartışması yaşanıyor. E, fakat burada bütün mesele Netanyahu Hamas elindeki rehinelerin karşılığında bir şey bırakmadan e, rehinelerin serbest bırakılmasını istiyor. E, tabii bu da işi zorlaştıran başka bir unsur. Ama her halükarda bunun çok uzun sürmeyeceğini e, dünya kamuoyu da İsrail'in kendisi de Hamas da çok net biliyor.
Yani aslında çok enteresan, ee, işte Nasrallah'ın konuşmasını dinledik. Gerçi siz söylüyordunuz yani oradan bir şey çıkmaz diye. Hakikaten daha fare doğurdu. Ee, İran'dan e, beklenilen hamleler gelmedi. Arap e, Birliği zaten hiçbir zaman böyle şeylerde elini taşın altına koymuyor. İslam İşbirliği Teşkilatı ne der ne karar çıkar bilmiyorum. Ama yani dünya kamuoyu bitirirse bitirecek galiba. Amerikan kamuoyu, İsrail kamuoyu desteğini çekerek, e, sırtını dönerek, değil mi? Öyle görünüyor. Bu savaş, e, daha doğrusu bu katliam, savaş falan değil. İsrail'in katliamı orada gerçekleştirdiği. Dünya kamuoyundan, kendi kamuoyundan ve Amerikan kamuoyundan destek alamamakla e, bitecek gibi görünüyor, öyle mi?
Şöyle, aslında bu sizin bahsettiğiniz olguyla ilgili şu an yavaş yavaş mesela Filistinli ve İsrailli aileler platform kurmaya başladılar. Karşılıklı olarak bu çatışmada, bu vahşette e, bir şekilde çocuklarını kaybetmiş olan insanlar e, barışa dur de, barış demeye başladılar. Bu platformlar oluşmaya başlandı. Daha bu, bu e, İsrail açısından son derece önemli. İsrail kamuoyu açısından son derece önemli. Ya Ece Üner, aslında çok net bir şey ifade etmek lazım. Tabii A B D bölgede ne istiyor sorusunu hepimiz cevaplandırmaya çalışıyoruz ama e, mesela Türkiye'den ne istiyor? E, diğer ülkelerden ne istiyor? Yani bir tarafıyla Gazze'nin boşaltılmasını biliyoruz. E, ama mesela İran'a herhangi bir müdahale durumunda belli ülkelerden üst talebinde bulundu mu? Bu üst talebi reddedildiğinde A B D tekrardan bir politik argüman geliştirmek zorunda kaldı mı? Sorusunu da sormak lazım. E, çünkü A B D e, şu an itibariyle bölgede istediğini alamadı. Ne Arap ülkelerinden alabildi bunu, ne Türkiye'den alabildi, ne Irak'tan ve diğer ülkelerden alabildi. Dolayısıyla da Nasrallah'ın açıklaması sonrası aslında Amerikan yönetimi boşa düştü. O boşa düşme şu, tehdit olarak İran'ı alıyordu. E, bir şekilde İran'ı tehdit olarak görüyordu. Hizbullah'ın savaşı genişleteceğini düşünüyordu. Hizbullah ben e, lokal olarak kendi bölgemdeki durumu idare ediyorum dedi. Ve Amerika'nın ilk baştan istediği aslında bu lokal kalma durumu gerçekleşti. O nedenle İsrail kamuoyu burada birinci derece öncelikle İsrail kamuoyundaki tepki Netanyahu'nun e, zorlanması ki e, şöyle iddialar gündeme geliyor tabii. Yani bu savaş sırasında İsrail'in uyguladığı vahşet sırasında ölen askerlerin İsrail'de kamuoyunda yavaş yavaş göndermeye başlanmasıyla birlikte gerçek sayının ortaya çıkacağı e, ve bunun kamuoyunu hareketlendireceği de ifade ediliyor. O nedenle e, ben dünya küresel vicdanı diyorum ona. Küresel vicdan şu an e, dünyanın her tarafında e, bu işin olmayacağını ifade ediyor ve İsrail açısından da e, en büyük mesele İsrail'in vatandaşlarının güvenliği meselesi çok ön plana çıkmaya başladı. İsrail bunu fark etti. A B D ürün boykotlarıyla kendi ürünlerine ve dünya kamuoyunda karşıtlığı çok net görmeye başladı. Askeri anlamda da zaten maliyeti çok fazla. Yani şu ana kadar nereden bakarsanız dokuz buçuk on milyar dolar para harcandı. Hani şu söylenebilir, A B D zaten on milyar dolar falan verdi ama o iş öyle olmuyor. A B D'nin harcadığı, diğer ülkelerin harcadığı, İsrail ekonomisinin geldiği durum, yedi yüz seksen bin kişinin iş kolundan uzaklaşması falan. E, bunlar gerçekten çok uzun süre devam edecek şeyler de değil. Ve en e, önemli meselelerden bir tanesi de A B D ile İsrail'in Gazze'nin bundan sonrası için aynı fikir birliğine varmadığını görebiliyoruz. E, Netanyahu biz kalacağız diyor. Amerikan yönetimi hayır buraya kalmayacaksın diyor. E peki nasıl yönetilecek burası sorusunun cevabı yok. Bence o soru uzlaşıyla ortaya çıkarsa biz hızlı biçimde de ateşkesi görmeye başlarız.